1000 TikTok beğeni siparişi vermiştik. Beğeniler gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. Beğeni sayımız 5000'de, sayfayı yeniliyoruz. Beğeni sayımız 6200 oldu arkadaşlar. Tüm beğeniler fazlasıyla gönderim sağladı. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok beğeni sayınızı artıracağınız yeni sitelerden birini göstereceğim. Sitemizin ismi SMM takipçiniz. Hızlı üyelik bölümünden kayıt olabilirsiniz. Gerekli bilgilere girip kayıt oluyorsunuz. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere servisleri tanıtayım. İlk kategoride SMM takipçiniz en çok tercih edilen kategori mevcuttur. Burada TikTok, Instagram ve YouTube servisleri mevcuttur. Kategori aşağı doğru indirdiğinizde ise Instagram garantili takip servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri, Kwai servisleri, Facebook servisleri, Twitter servisleri, YouTube servisleri, her kategoriden takipçi, beğeni, izlenme ve yorum servislerini kontrol edebilirsiniz. Şimdi sizlere TikTok beğeni listesi servisini göstermeden önce nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle bölümünden bakiye ekleyebilirsiniz. Havale, EFT, Fast ödeme yapabilirsiniz arkadaşlar. 1000 TL üzeri yüklemlerinize %15 bonus bakiye hediye olarak veriliyor. IBAN ödeme yaptıktan sonra ödeme bildirim yapıyorsunuz arkadaşlar. Destekler hızlı bir şekilde cevaplanıyor. Sipariş için, ödeme için veya herhangi bir şey için destek talebi açabilirsiniz. Şimdi sizlere kullanacağımız TikTok beğeni listesi servisini göstereyim. En çok tercih edilen kategoriyi seçiyoruz ve TikTok beğeni servisini seçiyoruz. Link yazan yere TikTok video linkinizi giriyorsunuz. Miktarda istediğiniz miktara girebilirsiniz. 1000 adet, 5000 adet, 10.000 adet, 100.000 adet, 1 milyona kadar sipariş oluşturabilirsiniz. Şimdi sizlere bunu kanıtlı olarak göstereceğim. Sizlere TikTok hesabımı göstereyim. Gördüğünüz gibi 30.000 küsur beğeni var. Hepsini bu sistem sayesinde yaptım. Siz de bu kadar beğeni sayısına ulaşabilirsiniz. Şimdi rastgele bir videomuzu seçiyoruz. Video linkini kopyalıyoruz. Link yazan yere yapıştırıyoruz ve miktara 1000 adet giriyoruz. Siz isterseniz miktar arttırabilirsiniz. Ve sipariş oluştur butonuna basıyoruz. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. TikTok beğeni siparişimiz işlem almış. Gördüğünüz gibi 1000 beğeni sadece 1 dakika içerisinde gönderim sağlayacaktır. 1000 TikTok beğeni siparişi vermiştik. Beğeniler gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. Beğeni sayımız 5000'de, sayfayı yeniliyoruz. Beğeni sayımız 6200 oldu arkadaşlar. Tüm beğeniler fazlasıyla gönderim sağladı. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.